Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle şoktan bir kutu oyunu aldım. Bunu size tanıtmak istiyorum. Nasıl oynandığını anlatmayacağım. Şimdilik beni affedin lütfen. Bunu arkadaşlar en az 5 like gelir mi? Arkadaşlar YouTube kanalımı açım çok az like'ım var. Buna lütfen 5-10 like gelmesini istiyorum. Abone olmayı unutmayın, like atmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunu tanıtıyoruz. Arkasını gösteriyorum arkadaşlar. Bu en eğlenceli emlak ticaret oyununa hazır mısınız yazıyor. Arsaları topla, ev ve otel inşa et, oyunu kazan. Arkadaşlar burada 5000, 1000, 500, 200, 100, 50 ve 10 liralar var. Mavi, kırmızı. Şimdi zarları göstereceğiz ve bakalım içinde neler var. Dım dım. Dıgı dıgı dın. Açtım kapağını. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Merhabalar. Bakın Emlak City. Evet, arka planı arkadaşlar. Hı, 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 hı. Nasıl ama? Böyle. Bu kullanım kılavuzu. Zarlar. Paralar. Arsa veriler, evler, kartlar. Böyle eşyaları bulunmakta. Arkadaşlar oyunda böyle oyun güzele benziyor. Bilmiyorum valla. Siz beğendiniz mi? Bu günlük kısa sürmesi gerekiyor. Çok özür dilerim. Ama kısa sürmesi gerekiyor. Hepinize güzel görüşmek üzere. Bay bay.
Kız.